Her gün güncel ve düzenli videolarla Türk Savunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Kanalımıza abone olup, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, dördüncü Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi'nde açıklamalarda bulundu. Demir, yeni bir gelişme olarak erken ihbar radarları için yeni radar sistemleri için sözleşme imzaladık. Bilinmeyen ve yeni sürprizlerimiz olacak. Önümüzdeki günlerde bizi takibe devam edin ifadelerini kullandı. Türk savunma sanayi altın çağını yaşamaya devam ediyor. Heyecanlandıran bir açıklamada Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'den geldi. Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi'nde konuşan Demir, bilinmeyen ve yeni sürprizlerimiz olacak. Önümüzdeki günlerde bizi takibe devam edin dedi. İHA'da yer alan habere göre, savunma sanayinde kilit rol oynayan öncü şirketler Ankara'da düzenlenen dördüncü Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi'nde bir araya geldi. dördüncü Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi'nde konuşan Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, konuşmasına depremde yaşamını yitiren vatandaşlara rahmet, yakınlarına başsağlığı dileyerek başladı. Demir, deprem sırasında bir daha gördük ki çok kullanımlı teknolojiler önem taşıyor. Savunma sanayi alanında geliştirdiğimiz birçok teknoloji ufak tefek değişikliklerle felaket bölgelerinde çok etkin sonuçlar alabiliyor ifadelerini kullandı. Radar sistemleri harp alanlarının ve sınır güvenliğinin temel ve vazgeçilmez bir unsuru haline gelmiştir. Demir, Türkiye'nin sınır güvenliği açısında önemli bir ülke olduğuna dikkati çekerek, üç bin kilometreyi aşan sınırlarımız ve sahil sınırlarımızla beraber Türkiye'nin bu konuda sahaya verdiği çok çeşitli ürünler ve sistemler var. Bu konuda kullanıcı makamlarla istişare ve işbirliği halinde ve gelen geri bildirimlerle de bu sistemlerin ve uygulamaların daha da geliştirilerek alana verilmesi ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Radar sistemleri harp alanlarının ve sınır güvenliğinin temel ve vazgeçilmez bir unsuru haline gelmiştir.
Bu nedenle askeri ve sivil radar sistemlerine yönelik orta ve uzun dönemdeki ihtiyaçlarımızın yurt içinden karşılanması ve bu alanda yerli sanayinin kabiliyetlerinin geliştirmesi, üniversite ve araştırma merkezlerimizin de bilgi birikimini kullanarak savunma sanayi bünyesinde kullanılması büyük önem arz etmektedir diye konuştu. Erken İhbar Radar Sistemi ailesinin yeni ürünü olan Alçak İrtifa Radar Sistemi projesinin ilk ürününü yakın zamanda envantere kazandıracağız. Güvenlik güçlerimizin kabiliyetlerini ciddi ölçüde arttıracak milli radar sistemlerimizin sayılarının önümüzdeki dönemde artırılmasını planlıyoruz. Bu amaçla yeni bir gelişme olarak, bu yıl içinde erken ihbar radar sistemi ailesi kapsamında ilave radar alım sözleşmeleri imzaladık ve imzalamaya devam ediyoruz. Demir, ayrıca sınırlarda tespit, teşhis ve müdahale sistemlerini yaygınlaştırmak amacıyla Kayı projesinin genişletilerek projenin ikinci fazı ile birlikte başta Suriye ve İran hudut hatları olmak üzere sınır güvenliğine yönelik çözümler geliştirildiğini bildirdi. İstikbalin yüzyılına havacılık ve savunma sanayi olarak en büyük katkıyı ve desteği vereceğiz. Demir, yakın zamanda savunma sanayi alanında meydana gelen gelişmelere ilişkin, yakın zamanda Kızılelma insansız savaş uçağımız ilk uçuşunu yapmıştı. on sekiz Mart'ta söz verdiğimiz gibi milli muharip uçağımızı hangardan çıkardık ve koşusuna başlattık. Aynı şekilde Hürjetimiz de taksi yaptı ve artık uçuşa hazırlanıyor. İlk kez kamuoyuna gösterdiğimiz Anka üç muharip insansız uçak sistemimizi ve bu yıl içinde ilk uçuşunu yapacak Bayraktar T B üç SİHA'mızı da eklediğimizde inşallah istikbalin yüzyılına havacılık ve savunma sanayi olarak en büyük katkıyı ve desteği vereceğiz ifadelerini kullandı.